Merhaba, merhaba. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm ya. Arkadaşlar nereye gitti bunlar ya? Alo. Ulan ya. Allah Allah. Arkadaşlar bir tren yolculuğu için bilet aldım geldim. Şu anda tren kalmadı. Memlekete gideceğim vallahi, bütün paramı yatırdım ha. Memlekete gideceğim arkadaşlar. Hah, geldi vallahi bir tane tren. Merhaba merhaba. Ben de binebilir miyim? Teşekkür ederim. Ee, sizin yolculuk ne tarafa? Nasıl yani? Burası Luna Park mı? Nasıl Luna Park? Ama nasıl olur Luna Park ya? Ya ben memlekete gideceğim arkadaş. Bilet aldım ana. Ya arkadaş yine kandırdılar beni. Vay arkadaş ya. Neyse bari tadını çıkaralım en azından. Hadi bakalım gidelim. Nereye gidiyor lan bu tren? Vay anasını ya. Arkadaşlar ben memlekete gideceğim diye o kadar para harcadım, bilet aldım ya. Bütün paramı bilete yatırdım. Gele gele Luna Park'a geldim. Vallahi kandırdılar beni. Ana. Bakalım eğlenebilirsek eğer en azından. Dur bakalım nereye gidiyor lan bu tren? Allah Allah, yürü lan yürü hadi. Ulan daha hızlı gitmez mi bu tren ya arkadaşlar? Lan birisi yardımcı olsun ya. Biraz hızlı gitsin bu. Ama hiç zevkli değil ki böyle. Anam. Bu kadar yavaş olmaz ama ya. Aha lan ileride yol bitiyor. Anam. Lan lan yol bitiyor ileride. Oğlum durdurun şu treni. Durdurun lan. Durdurun. Hop. Aha, aha lan. Ana. Oğlum yol bitti. Nasıl geçti lan bu karşıya bu tren? Vallahi uçtu ha. Oğlum bu trende sihir var herhalde. Vay anasını lan, iyi ki binmişim ha. Hadi bakalım devam et devam et hadi bakalım. Oo. Arkadaşlar bu trende vallahi treni kullanan kimse de yok lan. Bu tren nasıl kendi kendine gidiyor ya? Anam vallahi keskin keskin virajlar lan, gitgide yükseliyor ha anam. Nereye gidiyor lan? Bayağı da uzun bu yol ya. Hadi bakalım azıcık hızlı, hızlı ilerlesin ya. Vallahi sabırsızlandım ha. Acaba nereye gidiyor bu yolun sonu? Bu tren nereye gidiyor acaba arkadaşlar? Merak ettim. Hadi bakalım hadi bakalım, daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Keskin virajlardan dönelim. Uhu. Gitgide yükseliyor bu tren ya. Anam. Acaba nereye gidiyor ya? Şöyle bir yukarılara bakayım. Anam lan bu yol biter mi? Anam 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 anam, dolan başlı bir sürü yol var ha. Arkadaşlar lan bu yol nasıl biter ya? Vallahi ben nasıl sabredeceğim arkadaşlar, bu nedir ya? Allah Allah, git git bitmiyor anam. Daha bir sürü yolum var ya. Ulan oğlum tren hadi biraz hızlı git ya, hızlı git. Lan bu, bu hızla bu yol bitmez ya. Hadi ya hadi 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 hadi, daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Arkadaşlar aha lan arkadan biri geliyor vallahi. Onunki sanki daha hızlı gidiyordu ya. Dur bakayım. Ana vallahi arkadan birileri daha geliyor ha. Vallahi onlarınki daha mı hızlı gidiyor ya, bana yetiştiler. Ben niye yavaş gidiyorum bu kadar? Hadi biraz hızlı hadi. Daha bir sürü. Aa lan vallahi trenin biri düştü ha. Anam. Lan sen nereden çıktın oğlum?
Hadi hızlı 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 hızlı. Ya biraz hızlan. Ha gayret. Ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret. Ha iniş aşağı şöyle daha da hızlansın biraz. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi yok arkadaş, vallahi hiç hızlı gitmiyor bu ya. Ya birazcık hızlı gitsen ne var ki? Ne olur ki yani? Arkadan gelenler var mı? Evet arkadaşlar, hala arkadan gelenler var. Oğlum onlar benden daha hızlı gidiyor bence ya. Niye ben yavaş gidiyorum ki? Allah Allah. Aa, Allah arkadaşlar trafik sıkıştı. Ya ya oğlum yetkili yok mu ya arkadaşlar? La oğlum bu adamlar nereden bindi lan benim yanıma? Ana ya arkadaşlar ya vallahi oğlum sizin biletiniz var mı lan? Oğlum garip garip isimlerimiz var zaten ha. İfbuk bilmem bıvcık mıh. Lan oğlum siz nereden bindiniz lan? Vallahi bunların bileti yok. Şikayetçiyim memur bey. Memur bey var mı? Oğlum ortalıkta memur yok lan. Anam vallahi trafik sıkıştı. Arkadan birileri geldi. Lan oğlum sıkıştırıyorlar bizi lan. Yavrum siz nereden geldiniz bindiniz benim yanıma ya? Vallahi bunların biletleri yok. Şikayet ediyorum bunları. Şikayetçiyim. Atın bunları. Arkadaşlar vallahi izinsiz geldiler benim yanıma bindiler ha. Vallahi anlamadım ya. Arkadaşlar ben o kadar para yatırdım vallahi. Yanlış yere getirdiler beni. Luna Park'a getirdiler ya. Memlekete geleceğim diye. Bu adamlar biletsiz miletsiz gelip benim yanıma bindiler vallahi. Kaçak maçak. Olmaz arkadaşlar. Vallahi ben, ben bu durumu kabullenemem. Ben bu durumu kabullenemem. Vallahi intihar edeceğim. Durdurun, durdurun bu treni. Ben inmek istiyorum. İnmek istiyorum arkadaş. Atlayacağım vallahi. Yapacak bir şey yok artık. Anam lan durdurun lan. Durmuyor. Vallahi atlayacağım ben. En iyisi atlamak. Atlıyorum. Allah. Anam. Nereye gittim lan? Evet arkadaşlar yolun sonuna geldik. İyice yaklaştık sanırım. E, lan oğlum bu kim lan? Lan Karetta sen nereden geldin oğlum yanıma? Allah Allah lan bu ne ara bindi lan yoluma? Arkadaşlar yetkili çağırın bana. Ya kaçak yolcu var trende ya. Aman Allah'ım ya Rabbim. Benden izin almadan geldi adam bindi ya trenime. Yanıma bindi hem de Allah Allah. Ulan ne güzel yalnız yalnız gidiyordum ha. Lan karetta nereden çıktın oğlum sen? Vallahi anlamadım ha. Arkadaşlar yolun sonuna geliyoruz. Evet çok az kaldı. Bakalım yolun sonunda ne var? Hadi bakalım çok az kaldı. Evet son virajlar dönülüyor sanırım. Sonu nereye çıkacak acaba bu yolculuğun arkadaşlar? O kadar para verdim lan. Memlekete gideceğim diye para verdim. Kandırdılar beni ya. Lan arkadaş Luna Park'a geldim ya. Vay anasını arkadaşlar ya. Bu kadar uzun yolculuk yaptık bir de üstüne ya. Hem kandırıldım, örselendim. Arkadaşlar olmaz. Gururumla oynandı benim. Gururumla oynadılar. Paramın hepsi gitti memlekete gideceğim diye. Geldim burada Luna Park'ta trene biniyorum. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Bunu bana neden yaptınız?
Hadi şu yolculuk da bitsin artık arkadaşlar ya. Vallahi bıktım ha. Lan ne kadar uzun bir yolculukmuş bu. Anam. Hadi artık, hadi artık. Arkadaş hızlı da gitmiyor. Hadi biraz hızlandı mı ne? Anam vallahi hızlandı biraz ha. Hadi lan hadi ha gayret. Vallahi yolculuğun sonuna gelirken arkadaşlar yaklaştıkça biraz hızlandık sanırım. Hadi ha gayret. Hadi. Son metreler. Artık yolculuğun sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Hadi lütfen hadi bitsin bu yolculuk. Bıktım. Evet, son viraj. Sanırım bu son viraj. Bakalım nasıl bitiyor bu yolculuğun sonu. Hadi bakalım hadi anam. Son bitti dedik lan, ne kadar uzunmuş ha. O ne lan bu, bu, bu ne lan? Oğlum biz nereye gidiyoruz ya? Anam anlamadım ha. Hadi artık bitsin hadi. Hadi bakalım lan, bu devin ağzına gireceğiz vallahi şu anda. Aha giriyoruz anam. Aha geldik geldik vallahi girdik içeriye. Aha nereye çıktı lan bu yolun sonu? Nereye geldik anam? Artık inelim mi? Evet inelim artık. Evet artık indik arkadaşlar. Vallahi indik, yolun sonuna geldik. Nihayet yolun sonuna geldik. Nihayet yolun sonuna geldik. Ne varmış burada lan? Şuradan bir aşağıya bakalım anam. Bu kadar yol geldik ha. Oo, aman ya Rabbim. Ucu bucağı görünmüyor arkadaşlar. Öyle bir yüksekliğe çıktık ki. Vallahi anlamadım ben. Vallahi karetta oğlum sen de bana vallahi kaçak yolcu yanıma bindin. Bana eşlik ettin. Teşekkürler karettacığım. Görüşürüz. Kendine iyi bak sen de, tamam mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu yolculuğun da sonuna geldik. Vallahi çok uzun bir tren yolculuğuydu. Memlekete gideceğim diye bindim ama beni kandırdılar gördüğünüz gibi. Nerelere geldim arkadaşlar? Luna Park'ta uzun bir yolculuk yaptık. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.